Arkadaşlar. Bugün yine Ace oynuyoruz. Ace'i yani böyle yapacağım. Bölüm 1'i geçmiştik. Bölüm 2'yi geçeceğiz şimdi. Yatırım yaptım. 90 altındı. Şimdi burasını oynayacağız. Başlayalım. Burası terk edilmiş görünüyor. Köşkte bulduğum belgeler pek bir şey anlatmıyordu ama görünüşe göre burası bir tıp akıl hastanesiymiş. Bay Miles burada hastaneye kaldırılmış. Umarım içeride daha fazlasını öğrenirim ve iyi bir miktarda ganimet toplarım. Evet, tamam. Hastane yüklendi. Ortak dosyalar da yüklendi. Ve devam edelim. Başladık. Buradan ilk çantamızı toplayalım. Buradan da ilk gözümüzü alalım. Tamam. Ya neden böyle oluyor lan? Hı. Ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor? Hı. Geliyor. Şimdilik burada koşmamı harcamayacağım. O kadar mal değilim yani. Şurada bir oda bulalım. Ben buraya sığınırım. Morg dolabı mı? Ha, burada şey yapıyordular. Ayaklarını hissetmeyen adamlar falan böyle hastaneye geliyordu. Ona böyle testler yapıyordular. Ya da ayağı ağrıyan birisinin. Bilmiyorum. He, biliyordum ya. Bu alkol işte bu. Ha. 10 saniyelik başımız döndü. Ne yapacağım şimdi ben? Ya al. Baka baka benim de başım döndü. Heh, bitti.
Sanki görmedim de senin yüzünü. Şimdi esas şey ben nereden kaçacağım? Mesela. Bu bana köylü efekti verdi. Neredesin lan? Göremiyorum da seni zaten. Ben göremedim ben ya. Saymam ben bunu. Ben bunu sayar mıyım ya? Ben bunu sayar mıyım şimdi arkadaşlar ya? Yok, ben bunu saymıyorum. Köylük efekti vermişler ya. Böyle şey mi olur? Ya bir sal beni de ya. Öf. Ya neredesin ki kaçayım? Tamam. Yeniden canlandım. Kanka ama ben seni görmedim. Ben bunu sayar mıyım şimdi ya? Hiçbir yerde görmüyorum. Kaç diyor oyun bana ya. Nereye kaçayım? Senin o göt deliğine mi kaçayım? Tövbe tövbe. İlla bana küfür ettireceğiniz değil mi? Bu arada shortslarıma 20 like gelirse, son attığım shorts'a 20 like gelirse Red Ball 4 çekeceğim. Videolarıma zaten atmıyorsunuz. O yüzden shortslarıma diyorum. Son attığım shorts'a 20 like gelirse Red Ball 4 çekeceğim. Hadi bakalım. Neyse Emirhan koyardı. Ace'e güncelleme gelmiyor diye Ace'i mevcut bir iki yıl oynamıyor. Kanka fıstık gibi oyun ya. Buna daha ne güncelleme geldi? Ne bekliyorsun ki sen bu oyunda? Fıstık gibi oyun işte. Daha ne istiyorsun? Abi ya.
Bu arada Emirhan abi etiketlersin. Emirhan abi etiketlersiniz, bu sözümü görsün. Adama çok bir şey, adam kötü demek de istemiyorum. Takipçisiyim yani. Yani belki ES'i özleyenler için yaptım işte. Ama Ace hakikaten güzel bir oyun. Fıstık gibi bir oyun. Sen de bir bundan ne? Ya tamam. Tamam. Açtık burayı. Bu yine bana köylük efekti verdi. Köylük efektim gitsin. Lan nasıl girdi? Nasıl girdi? Yok şike. Abi ben bu hep ben yakaladığımda canlanacağım. Çünkü şike. Kapıların içinden geçiyor. Bunu oyundaki kimse sayamaz. Saymaz da. Ben de saymıyorum. Gerizekalı kapının içinden geçiyor ya. Ben ne yapacağım şimdi? He? Tek çarem koridorda burada yakalambaç mı oynamak zorunda? Gelme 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 ya. Öf. Demir kapılardan geçmezsin ya. Of.
Of. Abi ne yapacağım ben? Bu yavşak kapıların içinden geçiyor. Ben ne yapabilirim şimdi? Biri bana söyleyebilir mi? Bir taktik verin yorumlarda ya. Bir challenge yapalım. Küçükken böyle challenge'lar yapan varsa yorum yapsın. Abi bu yavşak kapıların içinden geçiyor. Ben ne yapacağım? Abi kapıların içinden geçerse nasıl halledebiliriz? Biliriz. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben falan bakmadan koşacağım. Belki büyümüş uzaklaşırız. Abi koşacağım yanlış yapıyorum ya. Siktir git abi, siktir git ya.